Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Peg Perego Citi Loop ikiz bebek arabamızın tanıtımını yapacağız. Ee, bugüne kadar olmayan ürünlerden bir tanesi bu bebek arabamız. Hem e, kabin boy bebek arabası, hem travel sistem bebek arabası, hem ikiz hem tekili olarak kullanılabiliyor. Hem de oturma ünitesiyle beraber kabine sığabilen e, bir bebek arabası. E, birleştirme aparatıyla birleştirip ayrılabilen, hem ikiz olarak hem tekili olarak kullanılabileceğiniz bir bebek arabası. Bebek arabasının paketinin içerisinde iki adet ana kucağımız, iki adet bebek arabası oturma e, şasemiz, iki adet de oturma ünitemiz çıkıyor. Bebek arabamızı kullanmaya başladığımızda önceliğimiz bebek arabamızın şasisiyle bir yaşına kadar ana kucaklarıyla beraber kullanabilmek. Bebek arabamızın şasisini açmak istiyorsak kilit mekanizmasını yukarı doğru çektiğimizde bebek arabamız otomatik bir şekilde açılabiliyor. Aynı şekilde ikinci bebek arabamızı açtık. Şu şekilde bebek arabalarımızı şu anda kullanmaya uygun hale getirdik. Şimdi bu bebek arabalarımızı hem tekil hem ikiz olarak kullanacağımız için önceliğimiz Peg Perego'nun böyle özel Citi Loop için ürettiği bir ikiz adaptörümüz var. Bu adaptörümüzü en çok aldığımız sorulardan bir tanesi. Bu aparat buradan nasıl çıkıyor? Aşağı doğru çektik, yukarı doğru kastırdık. Bu şekilde aparatımız çıkıyor. Şaselerimizi birbirine bağlamak istiyorsak öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. Önce iki arka şaseyi bağlıyoruz. Yani şu aparatımızla burayı alttan, aynı şekilde ikinci kasamızı şuradan birleştirdik ve aşağı doğru sıkıştırdık. Üst parçamızı takmak istediğimizde ise şöyle bir aparatımız var. Önceliğimizde aparatımızın ucunu şu şekilde açıyoruz. Sonra şuradaki iki tane kancayı alt tarafında bulunan bir ve iki kanca oturtup şu şekilde şöyle yukarı doğru sıkıştırdık iki kasanın arasında ve en son olarak da buradaki plastiği kilit sistemini çeviriyoruz ve şasemizi bu şekilde sabitledik. Şu anda bebek arabamız ikiz bebek arabası olarak kullanmaya hazır. İlk önceliğimiz bir yaşına kadar şaseler ve ana kucaklarıyla beraber kullanmak. Ana kucakların kasalarında tamamıyla izofix baza olduğu için bunu çok rahat bir şekilde yerine şu şekilde oturtabiliyoruz. Şöyle. Bebek arabamız bu şekilde kompakt, az yer kaplayan kabin travel sistem halinde kullanabiliyoruz. Bebek arabamızın ana kucağının iç detaylarını ee, yakından göstermek istiyorum size. Bebek arabamızın bir yaşına kadar kullandığımız ana kucağında bir tente özelliğimiz var. Tente özelliğimizi içeri ve dışarı doğru kapatıp açabiliyoruz. En güzel özelliklerden bir tanesi bu üst tentemiz rahatlıkla çıkartılıp şöyle Şuradan şu şekilde çıkartarak makineye atıp üst tenti, üst tenti kirlendiği zaman rahat bir şekilde yıkama işlemini yapabiliyoruz. Ana kucağımızın içerisinde üç nokta emniyet kemerimiz mevcuttur. Emniyet kemerlerimizde omuz petlerimiz bebeğimizin e, omuzlarını acıtmasın diye ve bacak arasını sıkıştırmasın diye özel e, bacak arası korumamız mevcut. Bunu uzatmak istediğimizde iç tarafta bulunan emniyet mandalına basarak kemerlerimizi yukarı doğru çektiğimizde bu şekilde rahat bir açıda kullanabiliyoruz. Açmak istediğimizde kırmızı tuştan ve e, tekrar takmak istediğimizde şöyle bir üst üste bindirip şuradan bebeğimize göre gerdirebiliyoruz. Ana kucağımızın sırt tarafında bulunan bir mandalımız var. Mandalımızı şu şekilde hoppa şuradan gri tuşa basarak aşağı yukarı, yani şu kafa kısmını tamamıyla bebeğimizin boy uzantısına göre rahat bir şekilde ayarlama işlemini yapabiliyoruz. Ana kucağımızda e, bebek arabasının üzerinden çıkartmak için de arka tarafında yine bulunan bir çekme mandalımız var. Çekme mandalından çektik. Ana kucağımızı tamamıyla yerinden çıkartabiliyoruz. Şimdi bu bebek arabamızda bizim şöyle bir özelliğimiz var. Ana kucağı hem ev tipi ana kucağı olarak kullanılabiliyor. Ee, hem dışarıda taşıma, hem evin içerisinde sallama, hem de bir yaşına kadar biz bunu araç otokoltuğu olarak rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Ana kucağımızda diğer birçok ana kucağına göre şöyle güzel bir özellik vardır. Önceliğimiz ana kucağımızı alıp aracımıza gidiş, bebeğimizin yüzü gidiş istikametinin tersine bakacak şekilde koymak. Peg Perego'nun en güzel özelliklerinden bir tanesi kol hem öne hem ortaya hem tam ortaya hem de tam geriye gidebiliyor. Bu şekilde tam geride bebeği yerde sabit tutabiliyoruz. Yarım arkada kullandığımızda şurada bebeğimizi rahat sallamak için, bebeğimize müdahale etmek için ortada taşıma modunu alıyoruz. Bir önde yüksek mod ve en altta otokoltuğu bağlama modunu alabiliyoruz. Bağlarken önceliğimiz emniyet kemerimiz buradan geçiyor. Sonrasında ikinci emniyet kemerinden geçiyor. Sonrasında kilit mekanizmasına taktık. Üçüncü nokta, dördüncü noktadan taktık ve hafif bir gerdirme işlemi yaptığımızda ana kucağımız tamamıyla e, aracımıza sabitlemiş oluyor. Bu şekilde bunun en güzel özelliği kolu öne doğru tam geldiği için araba arkadan darbe aldığında ya da ani bir kas freni falan yaptığınızda bebeğinizin yüzüstü geri çarpma gibi bir riski kesinlikle yoktur. Onun dışında ana kucağımızın içerisinde belirli özellikler var. Onu da göstermek istiyorum size. Bu ürünümüzde bizim şurada bir yeni doğan kafa pedimiz var. Burada da tamamıyla bebeğinizin e, Boyun kısmını ve kafa kısmını rahat bir şekilde durması için, çökmemesi için bir destekleyici oluyor. Biz bunu istersek dört aydan sonra, beş aydan sonra iptal işlemini yapabiliyoruz. Sonrasında istersek bu kafa kısmını yine aracın içerisinde de bebeğimizin boyuna göre ayarlayabiliyoruz. Sonrasında istersek yine buradaki iç pedimizi çıkartıp şöyle ana kucağımızın içerisini bu şekilde genişleterek bu kafa kısmında bebeğimizin hem belini dolduracak şekilde hem de kafa kısmını tam koruma olacak şekilde rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Ana kucağımızın ekstra yan tarafında ana kucağını sağa takarsak sağa, sola takarsak solda bir e, gelen darbeyi emen kapı itici bir özelliği vardır. Bunu açık bıraktığımızda buradan darbe geldiğinde tamamıyla bir e, darbe emdiği için gelen darbeyi tamamıyla bebeğe erişmeden dışarıda bırakma şansımız mevcut. Ana kucağımızda kafa kısmı tamamıyla tam destekleyici, darbe emici, ortopedik bel desteği, yıkanabilir kumaş seti ve kumaş tentesiyle üretilen bir ana kucağıdır. Bebek arabalarımızı biz bir yaşına kadar ana kucağımızla beraber kullandık. Bir yaşından sonra artık bu ana kucağıyla bizim işimiz bittiği için biz bebek arabalarımızı artık oturma ünitesine geçiş yapıyoruz. Yani bebeğimiz bir yaşına geldi. Artık bebek arabasıyla ana kucağına sığmadığı için biz bebek arabamızı ne yapıyoruz? Bebek arabasının oturma ünitesiyle rahat bir şekilde kullanma aşamasına geçebiliyoruz. Birinci oturma ünitemiz. Bu da şöyle ikinci oturma ünitemiz. Bu şekilde biz rahat bir şekilde ikiz bebek arabası olarak kullanabiliyoruz. Üst tentemiz yukarı doğru kalkabiliyor. Öne doğru açılabiliyor. Aynı şekilde bu da böyle olabiliyor. Bebek arabamızda üst tentemiz öne doğru tam e, kapanma moduna gelip istediğimiz kademede rahat bir şekilde kapatabiliyoruz. Bebek arabamızın içerisinde bir özel pedimiz var. Bunu biz e, kışın soğuk havalarda de destekleyici olsun diye bebeğimizin beli, sırtı, kafası üşümesin diye kullanabiliyoruz. Ama yazın serin havalarda istersek çıkartıyoruz. Bebek arabamızın sırtı tamamıyla özel e, file sistemli olduğu için bebeğimiz rahat bir şekilde nefes alıp kullanabiliyor. Ürünümüzün içerisinde bir boyunluk, yani bebeğimizin boynuna gelen kemer bebeğimizin boynuna zarar vermesin diye boyunluk ve omuzları hasar görmesin diye omuzlu koruma artı bacak arası korumamız burada mevcut. Ön barımız rahat bir şekilde çıkartılıp bebeğimiz konulabiliyor. İstersek ön barımızı iki taraftan da rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. Ürünümüzün içerisindeki emniyet kemeri manuel değil, tamamıyla üç adet bir, iki ve üç adet mıknatısdan oluşuyor. Direkt bebeğimizi kimseye ihtiyaç duymadan rahat bir şekilde bağlamak için ayaklı kısmımız sağdaki soldaki emniyet mandallarından aşağı inip bebeğimizin ayaklarını aşağı koymasını sağlayabiliyoruz. Burada da bir oyuncak asma bölümümüz mevcuttur. Bebek arabasının kolunu kendi boyumuza göre istediğimiz gibi ayarlama işlemini yapabiliyoruz. Bebek arabamızın şasisi yüzde yüz alüminyum olduğu için oldukça iyi bir ağırlık taşıma kapasitesine sahiptir. Tekerleklerinde tamamıyla amatör sistemi olduğu için bebeğinize gelen darbeler tamamıyla emilebiliyor. Alt sepetimiz çok kullanışlı, geniş bir alt sepetimiz mevcuttur. Bebek arabamızın arka tarafında bulunan fren mekanizması sayesinde fren mekanizmasını devreye alıp bebek arabamızı sabit tutabiliyoruz ya da istersek aynı şekilde açıp sürüş modunu kullanabiliyoruz. Ee, bebek arabamızda bizim en çok sevdiğimiz özellik, şimdi hem kabin bebek arabası hem tek olarak kullanılabiliyor, hem ikiz olarak kullanılabiliyor ve en güzel özelliklerden bir tanesi bu bebek arabası çift yönlü olarak da kullanılabiliyor. Bu arada bu ürünlerimizin hepsini gürkan bebe nokta com sitemizden, e, Gürkan Bebe Instagram kanalımızdan ve YouTube kanalımızdan takip ederek bize ulaşarak ürünlerinizi alabilirsiniz. E, mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'nin içerisinde gelip size uygun olan en iyi modeli tercihini yapabiliyorsunuz. Şimdi bebek arabamızda biz istersek ki bebeklerimiz bize bakabiliyor. Bunu yapmak için alt tarafında bulunan bir izofix bağlantımız var. Çektik. Şu şekilde istersek bebeğimizin biri ileriye, biri bize bakabiliyor. Bu arada bunu pusetsiz alıp e, kardeş bebek arabası olarak da kullanabilirsiniz. Hani bir çocuğunuz bir yaşındadır, bir çocuğunuz yeni doğmuştur. Ya da iki yaşındadır, yeni doğmuştur ya da biri iki, biri bir yaşındadır. Bu bebek arabasını hem kardeş bebek arabası olarak pusetsiz alıp kullanabilirsiniz ya da bir tanesini pusetle bir tanesini oturma ünitesiyle kullanabilirsiniz. İsterseniz de böyle ikiz olarak. Bebeklerinize yanaşmak istediğinizde kol tam iniyor. Anne buradan direkt bebeğine rahat bir şekilde müdahale edebiliyor. Aynı şekilde biz istersek bebek arabalarımızın ikisini de yine alttaki mekanizmadan çıkartıp aynı şekil yine biri anneye bakacak, biri de karşıya bakacak şekilde kullanılabiliyor. Aynı şekilde yine şöyle tek yönde ve çift yönde ayarlayıp kullanabiliyoruz bebek arabamızı. Şimdi bebek arabamızın e, aparatlarını sökme işlemini göstermek istiyorum size. Önce ne yapmıştık? Arka aparatımızı takmıştık. Şuradan arka aparatımızı söktük.
Aynı şekilde ön tarafa takılan aparatımızın şurasında bir adet kilit sistemimiz mevcuttu. Kilit sistemimizi açtık. Şöyle buradaki birleştirme aparatımızı direkt yerinden aldık. Kilit mekanizmamızı yerine oturttuk. Bu aparatımız da kaybolmasın diye içerisine özel bir yuva yapmışlar. Bu şekilde yuvaya oturtabiliyoruz. Kışın soğuk havalarda bebeklerinizin ayakları üşümesin diye şöyle özel bir ayak tulumumuz mevcuttur. Ve bu arabada bizim en çok sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi tente aşamalı. Yukarı doğru aşağı doğru ayarlanabiliyor. En sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi bu araba katlandığında kesinlikle bagaja illam koyayım diye bir derdiniz yok. Şimdi dışarıdasınız, gezdiniz geldiniz. Ana kucağınızı araca bağladınız. Bebek arabanızı katlayıp illam ben bunu bagaja koyacağım diye bir derdim yok. Çünkü bu bebek arabası kabin standartlarında bebek arabası olduğu için katladık bu şekilde. Arabanın arka iki koltuğunun önüne bu şekilde koyabiliyoruz. Hem bagajınızdan tasarruf edebiliyorsunuz hem de bunu aldınız buraya bağladınız. Tekrarında gidip işte bagajı açın bunu koyma gibi derdiniz olmuyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Açarken yine kilit mekanizmasını açtım. Ve buradan rahat bir şekilde bebek arabamı kurdum, kullandım. Katlamayı biraz hızlı yaptığım için tekrar ben size göstererek bunu yapmak istiyorum. Katlarken sırt kısmında bulunan emniyet bandlarını çektim. Oturma ünitesi öne doğru düştü. Kolu indirdim. Burada bir kilit mekanizmamız var. Şurada gri. Buna bastım. Arabayı yukarı doğru kaldırdım. Araba zaten katlanıyor. İsterseniz de buradan ekstra bir taşıma kulbumuz mevcuttur. Bu şekilde de taşıma olarak kullanabiliyorsunuz. Bugün de Gürkan Bebe olarak size Peg Perego Citi Loop e, ikiz bebek arabamızın tanıtımını yaptık. Şimdiden herkese iyi alışverişler dileriz.